Herkese merhabalar. Daha önce filtre uygulayarak alım yerine gelen hisseleri buluyoruz diye bir seri yapmaya karar vermiştim. Burada hisseleri teker teker inceleyerek bir filtreleme uyguluyoruz. Buradan da seçtiğimiz hisselere bir hedef fiyatı koyuyoruz. Bu hedef fiyatına da gitmesini bekliyoruz. Yani portföyümüzü ekleyip bitmesini bekliyoruz. Bugün ise daha farklı bir şey yapmaya karar verdik. Konsept yapmaya karar verdik. Bugün toplu olarak inceleyeceğiz ancak toplu olarak incelediğimiz hissede her hisseye bir hedef fiyatı koymamız mümkün değil. Bu yüzden hedef fiyatı koymayacağız ancak toplu olarak size bir e, portföy oluşturulabilecek şirketlerden, e, hisselerden bir portföy oluşturacağız. Yani şirketlerden bir portföy oluşturmaya çalışacağız sizlere. E, dilerseniz videomuza geçelim. Şimdi ilk olarak e, nasıl e, bir filtreleme uyguladık ondan bahsetmek istiyorum. Burada uyguladığımız filtreler şunlar. Borsa İstanbul'daki en iyi yüz şirket içerisinden bankalar, gayrimenkuller ve holdingler dışındaki e, fiili dolaşım oranı altmıştan düşük olan, F K oranı ondan düşük olan, piyasa bölü defter değeri ondan düşük olan, firma değeri bölü faiz vergi amortisman öncesi karlılığı da ondan düşük olan, P E G rasyosu da birden düşük olan, aynı zamanda da net borç bölü FAVÖK oranı da beşten düşük olan hisseleri bir filtreledik, filtre haline getirdik ve burada size sonuçlarını göstereceğiz. Listelediğimiz hisseler bunlar. Peki burada neye dikkat ediyoruz diye soracak olursanız özellikle firma değeri bölü yani F D bölü FAVÖK oranına dikkat etmemiz gerekiyor. Buradaki ucuz olan şirketler yani asıl esas olarak belirleyici faktörümüz F D bölü FAVÖK oranı. Şimdi listemize geçecek olursak ilk olarak Doğuş Otomotiv var listenin ilk sırasında. Oldukça hem F D bölü FAVÖK oranında hem F K anlamında hem de piyasa bölü defter değeri oranında da düşük olduğunu görüyoruz. P E G rasyosuna baktığımız zaman ne kadar potansiyeli olduğu da görülüyor zaten. Net borç bölü FAVÖK oranına baktığımız zaman şirketin kasasında para olduğu görülüyor. Fiili dolaşım oranı da oldukça iyi. İkinci sırada Tüpraş var. Tüpraş da aynı şekilde F D bölü FAVÖK oranında oldukça ucuz kaldığı görülüyor. E, F K ve piyasa bölü defter değeri olduğunda da kabul edilebilir seviyede. Şirketin kasasında yine para var. Fiili dolaşım oranı da fena değil. Üçüncü sırada İş Yatırım Menkul Değerler var. E, F D bölü FAVÖK oranında yine iyi. Piyasa bölü defter değeri oranında da yine iyi. E, F K anlamında fena değil. E, P E G rasyosunda da yine gayet iyi ve şirketin de kasasında para olduğu görülüyor. Dördüncü sırada Koza Anadolu Metal var. Koza Anadolu Metal de gayet iyi. Buna özellikle şöyle teknikte de göstermek istiyorum. Pek tercih listemize pek de fazla girmediği için şöyle göstermek istiyorum teknik anlamda da. Kumo bulutunu açtığımız zaman Kumo bulutundan çıkıyor. Yani bunun üzerinde fiyat hareketinin hızlanmasını bekleriz. Ee, nereye kadar ilk etapta gider derseniz elli liranın üzerindeki harekette altmış liralara kadar gider. Onu da kısaca bahsetmek istedim.
Şimdi e, Koza Anadolu'da gayet iyi olduğu görülüyor. Gelelim e, listemizin altıncı bir, iki, üç, dört, beşinci sırasında Türk Hava Yolları var. Türk Hava Yolları F D bölü FAVÖK oranında iyi. Özellikle piyasa bölü defter değeri oranında çok ucuz kaldığı görülüyor. F K anlamında da iyi. P E G rasyosunda potansiyel barındırdığı görülüyor. Net borç bölü FAVÖK oranında şirketin kasasının da para olmadığı, borcunun olduğu görülüyor. Fiili dolaşım oranı da fena değil. Yani elli sınırda diyebileceğimiz seviyelerde. Türk Hava Yolları da tercih edilebilir. Özellikle piyasa bölü defter değeri bağlamında da çok ucuz kaldığı görülüyor. Turkcell var. Sıradaki Turkcell F K anlamında pek de ucuz olmadığı görülüyor. Ee, yine bir potansiyel, yükseliş potansiyeli barındırıyor. Özellikle F D bölü FAVÖK oranında. Piyasa bölü defter değerinde de fena değil. Ee, fiili dolaşım oranında sınırda diyebileceğimiz, ancak son yükselişte e, yani bu Borsa İstanbul'un son yükselişinde oldukça iyi performans gösterdiği için, fena bir performans göstermediği için çok da fazla yükseliş potansiyeli barındırdığını söyleyemeyiz. Bu yüzden pek de tercih listemize girmiyor. Bursa Çimento var. E, F K anlamında pahalı olduğu görülüyor. F D bölü FAVÖK oranında da ucuz olmadığı görülüyor. Ancak çimento sektöründen, sektöründen bir şey alacaksanız e, Bursa Çimento'yu tercih edebilirsiniz. Enerjisa var. Enerjisa özellikle F D bölü FAVÖK oranında pek de ucuz olmadığı görülüyor. E, F K ve piyasa bölü defter değeri bağlamında da oldukça ucuz olduğu görülüyor. Yine yükseliş potansiyeli barındırıyor ama çok da fazla bir yükseliş potansiyeli barındırdığını söyleyemeyiz. Bunu da videosunu detaylı olarak incelemiştik. Ona da dilerseniz bakabilirsiniz. Ancak yine de bir potansiyel var. yüzde otuz civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam yükselişi potansiyeli. Yine de tercih edilebilir. Pegasus Türk Hava Yolu varken Pegasus pek tercih etmiyoruz açıkçası. Zaten Türk Hava Yolu çarpanlarından da oldukça e, Türk Hava Yolu çarpanları oldukça Pegasus'tan daha da iyi. Tofaş pahalı, tercih etmiyoruz. E, listemizde var ama çünkü F K anlamında hem F D bölü FAVÖK oranında hem de piyasa bölü defter değeri bağlamında da e, pek de ucuz olmadığı görülüyor. T A V Havalimanları aynı şekilde e, Türk Hava Yolları varken T A V Havalimanları tercih etmiyoruz. Buradan aşağısındaki firmalar, yani Tekfen aynı şekilde pahalı, Aksa da pahalı, Tukaş pahalı e, aynı şekilde. Ancak şunu söyleyebilirim. Gıda sektörüyle alakalı bir şey söylemek istiyorum burada parantez içerisinde. Arkadaşlar gıda sektörü önümüzdeki yıldaki fiyatlamalarını yaptı. Yani hem F D FAVÖK anlamında hem F K anlamında e, gıda sektöründen biraz uzak durmak gerekiyor. Çünkü fiyatlamalarını bunlar yaptılar. E, o yüzden pek de tercih ettiğimiz e, sektörlerden değil. Yani sektör genel olarak gıda sektörü pahalı. Ondan bahsetmek istiyorum. Yani demek istediğim şey. Burada pek de tercih ettiğimiz e, sektör arasında gelmiyor. Şimdi e, gelelim bankalara. Şimdi bankaları ayrıca inceleyeceğimizi söylemiştik. Çünkü onun e, daha hesaplama biçimi farklı. O yüzden Filtrelerimizi de gösterelim. Borsa İstanbul'daki en değerli yüz şirket içerisinden, banka sektöründen piyasa değerini de göstermek istedik. Fiili dolaşım, dolaşım oranı altmıştan düşük, F K oranı ondan düşük, P rasyosu bir, birin altında, piyasa bölü defter değeri ondan düşük olan firmaları bir filtre haline getirip size sunacağız. Şimdi gelecek olursak, şimdi bunu piyasa değeri bağlamında bir sıralama yapmak istedik. Çünkü zaten sınırlı bankalarımız Şekerbank, Albaraka, Türkiye Sanayi Kalkınma Bankası'nı piyasa değerinin düşük olması sebebiyle kolay manipüle edilebildiği için tercih etmiyoruz. Halkbank ve Vakıfbank ise hem kamu bankası üzerinde bir kamu baskısı olduğu için hem de Halkbank'ın Halkbank davası olduğu için bunları da tercih etmiyoruz. Burada tercih etmemiz gereken bankalar Yapı Kredi, Akbank, Türkiye İş Bankası ve Garanti Bankası'ndan bir tanesi. Burada da en ucuz ve en potansiyelli, yani tercih etmemiz gereken banka ya Yapı Kredi'dir ya da Akbank'tır. İş Bankası tercih edilebilir ama F K anlamında daha pahalı olduğunu görüyoruz. Gelelim diğer sektörümüze. Yani burada da tercih etmemiz gereken ya Yapı Kredi ya Akbank. İş Bankası da tercih edilebilir ama F K anlamında daha pahalı. Gelelim diğer bir sektörümüz olan gayrimenkul sektörü. Gayrimenkul sektöründeki filtrelemeleri göstereyim. Burada bir istisna yapıyoruz ve endekse Borsa İstanbul'daki en değerli yüz şirketi katmıyoruz. Çünkü oraya onu da katınca ve değerlemelerimize de bakınca bir tane banka çık şey gayrimenkul çıkıyor. O da Emlak Konut. Emlak Konut'u pahalı. O yüzden Borsa İstanbul'daki yüz şirket dışında da katı, katılım sağlamasını istiyoruz. E, Piyasa değerini yine ekledik. E, F D bölü şey piyasa değeri bölü defter değeri ondan düşük. F K'nın ondan düşük. P rasyosunda birin altında olan bankaları inceleyeceğiz. Şey, gayrimenkulleri inceleyeceğiz şimdi. Ee, Burada beğendiğimiz birkaç tane var. Ee, Onu da söylemem gerekiyor. Şimdi e, ilk olarak beğendiğimiz burada Torunlar Gayrimenkul var. Özak Gayrimenkul var. E, Bir tane D A P Gayrimenkul var. Alarko Gayrimenkul var. Bir de İş Yatırım Gayrimenkul vardı. O burada listeye girememiş mi? Allah. Ee, neyse ya da ben mi göremedim? Sanırım girememiş listemize. Ee, burada da önerdiğimiz Torunlar Gayrimenkul, e, yani e, Torunlar Gayrimenkul, Özak Gayrimenkul, D A P Gayrimenkul, e, bir de Alarko Gayrimenkul arasından en çok önerdiğimiz de Torunlar Gayrimenkul. Hem yabancının beğendiği hem analizlerin daha çok al olarak tavsiye ettiği şirketlerden bir tanesi. Burada da önerdiğimiz Torunlar Gayrimenkul. Ee, bir de holdinglerimiz var. Holdinglerimizde filtrelerimiz şöyle. Burada Borsa İstanbul'daki en değerli yüz şirket içerisinden e, fiili dolaşım oranı altmıştan düşük olan, F K oranı ondan düşük olan, P rasyosu birden düşük olan, e, piyasa değeri bölü defter değeri ondan düşük olan şirketleri e, sıraladık. Şöyle Bakacak olursak e, burada önerdiğimiz birkaç tane şirket var zaten. Sabancı Holding, Koç Holding ve Anadolu Grup Holding. Diğerlerini biraz daha inceledim ben e, videodan önce. E, burada önerebileceğimiz üç tane bank şey e, holding grubu var. Bunlardan Anadolu Grubu Holding, e, Koç Holding ve Sabancı Holding. Bunlar arasında da en e, ucuz olan görünen şöyle Sabancı Holding gözüküyor. E, Koç Holding de fena değil. Ancak Anadolu Grubu Holding de e, özellikle karnesine bakıldığında şöyle bir göstereyim istiyorsanız. Karnesine bakıldığında karlılığı, büyümesi ve borcu da yok denebilecek. E, bu yüzden çok iyi bir e, holding. Bunu da tercih edebilirsiniz. E, üçünden bir tanesi, hangisini istiyorsanız. Peki gelecek olursak toplam bir portföy oluşturacak, oluşturacak olursak şöyle Doğuş bir, Tüpraş iki, İşmen üç, Koza dört, Türk Hava Yolu beş, e, Bursa Çimento altı, Enerjisa yedi, belki Turkcell'de tercih ederseniz sekiz tane. E, bir tane de banka seçersek dokuz tane. E, Emlak Konut'tan da Torunlara yönelmiştik. Diğerlerini de tercih edebilirsiniz önerdiklerimiz arasında. E, burada da zaten ucuzluk sıralaması da gözüküyor. E, bakabilirsiniz. E, dokuz. Bir tane de Torunlar Gayrimenkul alırsak on. E, bir tane de holding alırsak on bir. Toplam on bir tane portföyümüz. Belki işte buradan bir tanesini azaltabilirsiniz. Hani şu Turkcell'i belki almazsınız. Ya da Bursa Çimento'nu ikisinden, ikisinden bir tanesini almazsınız. E, ve on tane şirket arasında. Bunları daha sonra da tekrar inceleyeceğiz. Yani ne potansiyel gözüktü bizim verdiğimiz şirketler arasında bugünkü tarih, sonra ileriki tarih. Daha sonra bunlar arasında ne kadar bir e, ilerleme var, ne kadar kar ettik onu da göstereceğiz. Bunları da teker teker incelemeye de çalışacağım daha sonra teker teker. E, yani bir hedef fiyata koymaya çalışacağım ama şöyle bir portföy şeklinde vermemi istedim size genel olarak. Bunlar arasından bir portföy yapabilirsiniz. Diğer taraftan da şöyle bir göstereyim istiyorsanız. Hani diğer şirketleri de göstereyim. Şimdi şöyle bir şey de var. Bundan da bahsetmek istiyorum. Ee, şimdi Borsa İstanbul'daki diğer mesela şurada da Borsa İstanbul'daki en değerli yüz şirket içerisinde dahil etmesek ne olur diye soracak olursanız, tüm endeksi dahil edersek ne olur diye olursanız şöyle bir sürü şirket çıkıyor. Bakın mesela kırk üç tane şirket çıkmış burada. Ama şöyle piyasa değeri bunlar düşük olduğu için mesela göstermek istiyorum. A bir Kapital diye gözüküyor mesela ucuzlardan bir tanesi kriterlerimizi karşılıyor. Mesela A bir Kapital yazdığımız zaman şöyle bir grafik çıkıyor karşımıza. Bakın mesela. Şöyle bir grafik çıkıyor. Şöyle yükselen ve bu şekilde de düşen bir şirket olduğu görülüyor. Eğer siz buna olur da yanlış bir taraftan katılırsanız, mesela şuradan bir yerden girecek olursanız mesela üzülebilirsiniz. Yani bir manipüle edilebilir şirketler bunlar. Piyasa değeri düşük oldukları için manipüle edilebiliyorlar. Ya da mesela başka bir şirket bakacak olursak, karşılayan mesela Doğanlar Mobilya diyelim. Mesela Doğanlar Mobilya.
Ya mesela şöyle bir grafikle karşılaşıyorsunuz. Yani böyle sert çıkmış ve sert inmiş grafiklerle karşılaşıyorsunuz. Karşılaşıyorsunuz. Ya da mesela İ G Y O'ya bakalım. Ya mesela bunu katmadığınız zaman böyle çok sert inişler. Mesela şurada bir yerde eğer alacak olursanız siz şu anda halen daha zarardasınız. Enflasyonu hesaba katmıyorum. Dolayısıyla biz daha az manipüle edilebilecek şirketleri e, tercih ediyoruz. Yani bunlar manipüle edilemez mi diye soracak olursanız edilebilir tabii ki. Yani borsa komple manipüle ediliyor. yüzde on devre kestiği günler oldu yani. Bu demek ki manipüle edilebiliyor. Ama e, şöyle bakacak olursanız yani bunlar daha az manipüle edilebilecek şirketler. Tercih edeceksiniz. Bunlardan tercih, e, yana tercihinizi kullanmanız daha doğru olacaktır. Yani Borsa İstanbul'daki en değerli yüz şirket içerisinde gayrimenkul sektöründe dediğimiz gibi bir istisna yaptık. Onun dışında genel olarak şirketlerimiz bunlar. Bunlardan tercih edebilirsiniz. Tekrar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuz bu kadardı. Herkese bol kazançlar dilerim.